Evet Sınır T V izleyicileri, şimdi Çıldır Dernekler Başkanı Sayın Kemal Şimşir Beyefendinin yanındayız. Sayın Başkanım, Kültürevi hakkında düşüncelerinizi alalım. Sizden de.
Kültür Evi, Ardahan Kültür Evi şu andaki <coughs> pardon Esenyurt'taki veya İstanbul'daki en iyi çalışan Ardahan derneklerinden biridir. Hatta ilk sıralarda gelir. Kültür Evi'nin böyle bir komplekse kavuşması tabii ki bunun yapacağı güzel işlerin üstüne daha koyacaktır. Çünkü burada her türlü olanaklarımız var. Burada beş tane ilçemizin de yeri var. Çıldır Derneği'nin de yeri var. Ve bizim buradaki Çıldır Dernek yerimizin tiyatro salonundan e, taziye salonuna, kahvaltı salonuna kadar bütün Çıldırların kullanımına açıktır. Bütün Çıldır Derneklerinin de böyle bir çatı altında bir araya gelmesi için biz çağrımızı yaptık, yapmaya da devam edeceğiz. Böyle bir e, yeri ortak e, amaçlar için kullanmak istiyoruz. Diğer köy derneklerimizin de bizim çağrımıza icazet edip gelirlerse gerçekten e, bir çatı altında tek bir yumruk gibi bütün organizasyonları çok güzel şekilde yapıp Çıldır'a da bir faydamız olsun istiyoruz. Bunun için biz elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah arkadaşlar da duyarlı olurlar. Böyle bir üç bin altı yüz metrekare kapalı alanlı böyle bir mekandan onlar da faydalanırlar. Bizim kapımız herkese açık. Buyursun gelsinler.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Siz de sağ olun.